Sefer canlı yayında. Şimdi canlı sohbete bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Bekliyorum. Sorularınızı cevaplıyorum. Yayını başlattığım soru sorabilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki gelecek, tabii Yusuf'la OBF'cim gelecek. Dosyacıya yazıp bir silent ismi yani toolbox ismi yazıyorsunuz, o zaman çıkıyor arkadaşlar. Sorma. Kötü bir şey yazmayın arkadaşlar. Vallahi kapatıyorum o zaman canlı yayını. Ne? Yok değil. Bende var arkadaşlar, tabletimde var arkadaşlar, Yusuf'lu BF'de. Benim tabletimde var. O benim hilem bu. Bravo, tebrikler tebrikler. Hatta bir alkış da koyayım, bekle. Eyvallah bari o zaman yeni bir intro var arkadaşlar bugün. Neyse sorularınızı cevaplayayım, devam edin soru yazmaya. 15 dakika canlı yayın var, sürprizlik. DS'nin şarkısı. Ve geldi.
Ben kalmışım. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Roblox yasaklandı bu arada. VPN'i oynuyorum ama ben Roblox istemiyorum. Sevmiyorum onu. Siz de öldünüz arkadaşlar. Siz sorular sorun. Ben mi? Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Dinleyemeyeceksiniz, kapatıyorum yayını. Farklı bir soru sorun ki anlamayayım yani. Özel bir soru sorun. Special sorular sorun yani. Hiç bilmediğiniz sorular sorun. Böyle davranırsanız vallahi kapatacağım heyecanla yayını. İsteyin bir daha yazarsanız böyle kapatıyorum yani. Ha. Bir. Bir daha yeni oluşturmuşum arkadaşlar. Cedro 1545'i şimdi Minecraft kralı oldu. Bu logo niye böyle? The Knocker gel. O adam kral ya. Tabii ki de gelecek bro. 5 mi? Neyse adam. Tamam izlerim, bravo. Bir final bölümünü yaptım arkadaşlar. Discord ve Hacker'ın izlemeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Vallahi 1K aboneye ulaşalım ki üye olarak katılabilirsiniz bana. Neyse. Nokia telefon nerede? O durdurulmaz bu arada arkadaşlar. Yok artık. Neyse bravo Sefiliyor. Aga taş devri ne alaka? Taş devri değilmiş. <laughs> Neyse taş devri varmış lan. Bu ne?
Ay pardon. Sohbetlerinizi görüyorum arkadaşlar, yakalarım sizi. Arkadaşlar bu IP adresine inanmayın ve Java sürümüne inan girmiştim ben, olmamıştı. Allah'ım be. Ayıp oluyor kardeşim. Söyle. Sorular sorun arkadaşlar, biz odaklanmaya çalışıyoruz. Bu IP'ye inanmayın dendi mi olmamıştı. Dualar okuyun arkadaşlar. Duydunuz, dua okuyun. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Dua.
Hangisinin 100 abonesi var? Buralı abi. Ben onunla tanışmadım. Hayırdır selam verdi bize. Ne veriyorsun selam? 96 mı? Oo, o zaman adamsın be. Aboneyim ona arkadaşlar. Fikrim var arkadaşlar. Bir gün acil durum numaralarını arama şeyi taktiği yaparız. Kontrol siz arkadaşlar. Bu imleç var arkadaşlar. Hareket ettirdiğim. Onu siz hangi yönünü söylerseniz o yöne gidecektir arkadaşlar. Hadi yapmayı deneyeyim mi? Bakalım. Ay. Bedwars oynamayı düşünüyorum aga. Burada sürpriz var. Yönetici moderatör olmak isteyen sohbeti yazsın.
Yusuf'la BF yönetici moderatör olarak ayarlandı. Çıkarıyorum. Ya da çıkarmıyorum, affetmiştim. Arkadaşlar eğer kavga ederseniz kapatıyorum canlı yayını. Kavga devam ederse kapatıyorum yayını ha. Şimdi Yusuf'la BF'yi banlarım ha. Bir daha öyle söylerse banlayacağım Yusuf'la BF'yi. Moderatörden çıkarırım ha. Oh be, bir de kalp krizi geçirecektim ha. Şimdi benim canımı çok sıkmaya başladı. Anlamaya çalışıyorum artık. Vallahi sinirleniyorum he. Çok sinirlendim. Umarım duymamıştır. O saniyede kaç yazıyor o zaman? Alan mı? Videom bu kadar, 15 dakika.